Eğer bunlardan herhangi biri yoksa diğer yedi tanesi var, bir tanesi yoktur. Eğer bir tanesi hayatımızda yoksa la ilahe illallah tahakkuk etmez kardeşlerim. Dünyadayken Müslüman olduklarını zannediyorlardı ama Allah Azze ve Celle'nin katına geldiler ki müşrikler. Dünyadayken nice ibadetleri vardı ama Allah Azze ve Celle'nin katına geldiler ki hiçbiri yok. Hepsi heba olmuş gitmiş. Allah Azze ve Celle öyle söyledi. Müşriklerin amelleri rüzgarlı bir günde külün misali gibidir dedi Allah Azze ve Celle İbrahim suresinde. La ilahe illallah'ın sekiz tane şartının olduğuna, olduğundan bahsetmiştim. İsim olarak bunları zikredecek olursak birinci olarak La ilahe illallah'ı ilim üzere söylemek. Yani la ilahe illallah'ı bilmek. Öncelikle la ilahe illallah nedir? Birinci olarak la ilahe illallah'ı bilmek. İkinci olarak tağutları tekfir etmek. La ilahe illallah'ın bir şartıdır. Üçüncü olarak kardeşler bu kelimeyi yakin üzere söylemek. Yani tam insan emin olması, ilim ve yakin üzere olması. İnşallah tafsilatını anlatacağız. Dördüncü olarak bu kelimenin sıdık ile söylenmesi. Beşinci olarak ihlas ile söylenmesi ve ihlas ile gereklerinin yapılması. Altıncı olarak bu kelimeyi ve bu kelimenin ehlinin ve bu kelimenin gerektirmiş olduğu şeylerin sevilmesi, yani muhabbet. Yedinci olarak inkiyat, bu kelimenin şartlarından bir tanesidir. İltizam, boyun eğmek Allah Azze ve Celle'ye karşı, Allah Azze ve Celle'nin ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emirlerine karşı. Ve sekizinci olarak la ilahe illallah'ın sekizinci şartı ise ve son şartı ise bu kelime üzerine yaşamak ve bu kelime üzere son nefesi vermek. Bunların hepsi kardeşler la ilahe illallah'ın şartlarıdır. Eğer bunlardan herhangi biri yoksa diğer yedi tanesi var, bir tanesi yoktur. Eğer bir tanesi hayatımızda yoksa la ilahe illallah tahakkuk etmez kardeşler. Bunun için sekiz tanesini bilmemiz ve sekiz tanesinin gerektirmiş olduğu bir hayatı yaşamamız gerekiyor. Bizler Müslümanız. Allah Azze ve Celle hamdolsun Müslüman olduğunu söylüyoruz, olduğumuzu söylüyoruz, tevhid ehli olduğumuzu söylüyoruz. Veya yani çevremizdeki insanlar genel olarak babalarından görmeyle de olsa veya böyle atalarından genel olarak bilmeyle de olsa insanlar la ilahe illallah der, ben Müslümanım der gibi vesaire söylemleri kullanırlar. Öyleyse bu la ilahe illallah ne demek? La ilahe illallah bizden neyi gerektirir? La ilahe illallah'ın anlamı nedir? La ilahe illallah'ın gerektirmiş olduğu şeyler nelerdir? La ilahe illallah'ı bozan unsurlar nelerdir? Ve la ilahe illallah'ın şartları nelerdir? Müslüman fertlerin bunu bilmesi lazım ki, bilmesi gerekir ki ona göre amel etsin. Bilmesi gerekir ki bunların Allah ve Resulü'nün sakındırmış olduğu şeylerden sakınabilsin. Küfre ve şirke düşmesin. Allah muhafaza kardeşler, şu büyük bir hezeyan olur bizim için. İslam üzere yaşadığımızı zannediyoruz. elli yıl İslam üzere bir hayat yaşadık. İslam üzere bir hayat yaşadığımızı zannediyoruz. Düşünün kendinizi. Gece ibadetlerimiz var, beş vakit namazımız var, Ramazan orucumuz var, sadaka veriyoruz, malımız nisap miktarına ulaşmışsa zekatını veriyoruz. Başka bir sürü ibadet var. İnsanlara iyilik yapıyoruz. Ama farkında değiliz, amelimize şirk bulaşmış.
Yani elli yıl böyle bir hayat yaşıyorsunuz. Cennetle aranızda şu kadar bir mesafe kalmış. Şu kadar bir mesafe kaldıktan sonra insanın şirk ameline bulanması, şirk ameli yapması ve amellerin hepsini ifsad etmesi vallahi çok korkunç bir durumdur gerçekten. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir sondan bize haber verdi. Dedi ki aleyhissalatü vesselam, kişi cennet ameli işler, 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 cennetle arasında bir zira mesafe kalır. Mesafe kalır. Zira şu kadar bir mesafedir abiler. Şu parmaktan şuraya kadar olan mesafedir. Zira. Bu kadar bir mesafe kalır dedi aleyhissalatü vesselam. Sonra kitap önüne geçer. Cehennemliklerin amelini yapar ve cehenneme gider. Sonra dedi ki kişi cehennemliklerin amelini yapar, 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 yapar. Cehennemin arasında şu kadar bir mesafe, bir zira mesafe kalır dedi aleyhissalatü vesselam. Sonra cennetliklerin amelini yapar ve cennete gider. Bu kadar kardeşler. Yani normalde yoruluruz. Sürekli Allah'a ibadet yaptığımızı zannederiz. Sürekli bu minvalde çalıştığımızı zannederiz. Böyle bir hayat yaşadığımızı zannederiz. Ama biz La ilahe illallah'ın manasını, mahiyetini gereği gibi araştırmamış ve buna göre bir hayat yaşamaya çalışmamışsak vallahi hepsi ifsat olacaktır. Hepsi ifsad olacaktır ve insanoğlu, böyle bir insan hüsrana uğrayacaktır. Dünyada ve daha önemlisi Allah Azze ve Celle'nin katında. Böyle insanlar özellikle Allah Azze ve Celle'nin huzuruna geldiklerinde en büyük dehşetli sahneyi, en böyle kötü sahneyi bunlar yaşayacak. Niye? Dünyadayken Müslüman olduklarını zannediyorlardı ama Allah Azze ve Celle'nin katına geldiler ki müşrikler. Dünyadayken nice ibadetleri vardı ama Allah Azze ve Celle'nin katına geldiler ki hiçbiri yok. Hepsi heba olmuş gitmiş. Allah Azze ve Celle öyle söyledi. Müşriklerin amelleri rüzgarlı bir günde külün misali gibidir dedi Allah Azze ve Celle İbrahim suresinde. Yoruluyoruz, yoruluyoruz, sürekli ibadet yapıyoruz ama bir tane şirk ameli var. La ilahe illallah'ı araştırmamışız. La ilahe illallah'ın gereklerini öğrenmemişiz. La ilahe illallah'ı bozan unsurları öğrenmemişiz. Amellerimizin hepsi ifsad olacaktır. Rabbim bizleri muhafaza etsin. İşte bundan dolayı kardeşler, her bir insanın, her bir Müslümanın hasreten La ilahe illallah'ın şartları nelerdir bunları bilmesi lazım.